Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese selamlar, saygılar. Yeni yaptığımız kümeslere Bafligorin grubunu arkadaşlar tünekte yapacağız. Buraya koyduk. Burada bundan çok yumurta verimi alamıyordum. Şimdi burada toprak alanda bakalım ne yapacak. Onu hep birlikte göreceğiz dostlar. Şu anda da zaten karıncaları yemekle meşgul. Şimdi gidelim İsmail abinin yanına. Arkadaşlar şöyle kapattık. Evet abi, ne seçiyoruz yumurta?
Abi ben bir bireysel grubuna alıp gelseydim ya yumurtalarını. Bugünkü yumurtayı toplamadık.
Biresini orada tamam olur.
He. Sen hemen bir bakıver. Olmazsa veyahut da gidelim beraber bakalım mı yoksa?
Ben buradan işte bakalım abi, birlikte bakalım.
Ha.
Birlikte bakalım abi. Şimdi onu aldık arkadaşlar. İşte bu işleri yapmamız lazım. Üç tane gurkumuz vardı. Birini yatırdık zaten. Dünkü videoda izlediniz. Şimdi ikinci gurku yatıracağız. Aslan Boran. As, Boran diyorum ya. Boran bizi andı. Boran arkadaşlar Hacı Dede köyüne gitti. Koyun sürüsüne verdik. Biraz dedik kendini toparlasın. Kendini toparlamasın. Baksana karpuz arkadaşlar. Karpuz. Karpuz, karpuz, karpuz. Bugün karpuz suyu içirdik bunlara. Bir tane yumurta var. Abi şu şeyi almayacağız ama. Şu kalacak. Ona gerek yok.
Çıkan çıkmayan da bile kez at üstüne.
Aynen o kalsın. Bilese. Sonra abura kapalı kalmış ya. Çıkın bakayım, çıkın. Ha. Çocuklar çıkın.
Beş nereden girdi ya?
Ha?
Beş nereden girdi?
Girer abi. Kapı açık kalmıştır. Oradan girmiştir. Sonra aldın mı?
Mavicilerden aldım. Kümesleri. He.
Aha, aha gel gel. Aha bunu da bak. Gümüş ligorin buraya yumurtlamış.
Ver, ver.
Gümüş ligorin abi yeni yumurtlamış. Kapı açık kalsın, bu beşler de çıksın. Baki kardeşimiz bize bir şey dedi, ismini de unuttum. Gölgeye koy abi, altı ay kalsın dedi. Ben de böyle koydum gölgede. Mavicileri aldın değil mi abi?
Maviciler aldım.
Tamam.
Yemlerini yaptım.
Bura açık kalsın, gidiyoruz.
Buradan alacak mıyız? Beşlerin altında beş var mı orada?
Burada birine diyorum ki Sussex buraya da yumurtlamış olabilir. Bak görüyor musun?
Burada yok herhalde.
O, varsa abi Sussex al oradan. Tamam. Şimdi burada da bir tane beç yumurtası. Arkadaşlar beçlerin yatmasına bakın. Allah'ınızı severseniz ya. Abi şunlara bak, beçlere. Hepsi burka geliyor beçlerinde.
Bu da yeni ha. Yeni feliklerim.
Ha süper.
Harika.
Neydi bunun adı ya? <laughs> Sussex.
Sussex. Sussex yazıyorsun abi. Tamam. Şimdi burada kızım bir dur bakayım, sen korkma. Ha, aferin. Şu beç yumurtasını buradan alıyorum. Buraya koyuyorum. Yeni yumurtlamış çünkü.
Bunu da keşke. Baksana şu.
Onu gösterdim.
Abi gözüme mi şuraya?
Bak burada geliyorlar. Buraya beşler de gurka geliyor. Bunda bu kadarcık yumurta var. Heh, yat bakalım kızım.
Bu gurk mu?
Yok bu kaçmış. Gel. Bunun gözü sakat.
Hmm.
Hadi git bakalım hadi. Hadi git. Korkma korkma. Çık dışarı çık.
Ya bunlar Sussex mi?
He?
Şu Sussex herhalde.
Sussex abi. Buraya yumurtlamış.
Bu Sussex.
Evet. Şu
Zaten Sussex dışında yumurtlayan tavuk var mı burada?
var.
Ne var?
Bak burayı da kır. Abi ben sinir oldum ne biliyor musun? Abi bunu, bunu gel. Ya kırıyorlar yumurtayı. Abi böyle bir tane var. Bir tane tavuk geri zekalı. Geliyor kırıyor, beni sinir ediyor ya. Bak burada kırmış yumurtayı ya.
Hmm, toparlamak lazım ya.
Abi şimdi bir şey söyleyeyim. Bir tanesini de beç yatırsak ya.
He. Ya beşlerin kendini yatırak.
He?
Yer yok ki.
Baksana şunlara. Allah'ım yarabbim.
Acayip saldırıyor.
Şimdi benim acayip saldırıyor. Bir de ne var biliyor musun?
He.
Altında da şu anda iddia ediyorum şey var. Hop! Lan elimi kaptı.
Bu da iyi kızana geldi. Bu yatmaya başladı iyice. Bu sıkıntı abi. Altı hep yumurta baksana.
Şuna baksana. Altında işte işaretsiz yumurtaları almam lazım abi.
He.
Bir de iki tane birden yumurta gelmiş.
Neyse şunları yatırak da ondan sonra buraya girelim.
Ha? O zaman bunu bunu sonra arkadaşlar burayı sonra bir video çekeriz.
Şunu bir yatırak elimizdekini bir halledelim. Başka var mı seks burada?
Abi yok. Orada başka iki yumurta var. Onlar bizden değil. Bu yumurtlamıştır. Abi bunlara B Ligorin yazıyorsun. B Ligorin, Brown Ligorin grubu. Bunlardan da nasıl renk atacak merak ediyorum.
Karışık.
Yani abi aynı soy olduğu için tamamen Brown Ligorin de atabilir.
Hı.
Tamamen Silver da atabilir. Burada Cüce Koşun grubunda. Durun bakayım. Yok abi. Bunlar da kesti yumurtayı. Gurka da gelmediler. Burayı geç.
Gençler. Abi burada zaten gurk yatıyor. Ama şunun altına bir bakayım. iki, dört, altı, yedi. Tamam doğru. yedi tanesi şeydi abi.
Bu değil. Ha, benden gelen bu.
Hı hı.
Ha yürü.
yedi tane yumurtası doluydu. Onun altından ispençe bakayım. Oo, bunların suyu bitmiş.
Ee,
Yok yumurta.
beş.
Abi bak burada tavuk diyorduk ya.
Hı.
Buradan horozları almamı istiyor arkadaşlar. Şimdi
Bir, iki, şu tavuk, üç. Üç tavuk var.
bir dahakine
Şu, şu tavuk var.
şu da tavuk, şu da tavuk, şu da tavuk.
Şu da üç.
Bir de orada da olabilir. Belki dört tane tavuk var.
Bir, iki, üç, dört, beş tane horoz var.
Evet. Üç horozu atarız.
Evet, aynen.
Üç horozu atarız abi.
Bakalım.
Ama yumurta verimi burayı boşalttık. Şunlara bakalım. Dört, dört, dört bir bakacağım, bir bakacağım. Yok abi. Yumurta yok ya. İnanılacak gibi değil ya. Ya bunlardan vardır inşallah.
Vardı, vardı.
Yok bunları da kesmişti abi. Yok. Yok. Sıcaklar abi, sıcaklar. Hayvanları bozdu. Evet, İsmail abinin oradan gelen. Korktun mu kız sen orada yalnız mı kaldın? Dur. Yok. Bu ara bir iki attı bu da. Ondan sonra da atmadı daha. Yok.
Evet.
Burasını da geç. Bu Brown şey Isabel Ligorin. Bu da bir acayip bir tavuk ya. Sinir ediyor beni. Abi yok bunda da bazen alıyoruz yumurta, bazen alamıyoruz. Buraya yatırdık zaten. Abi bizim psikopat ama eşi iyidir. Şimdi bununla işimiz var.
Psiko.
Ama ben bunu yakalayacağım abi. Yoksa ayaklarımı perişan et. Wow, dur. Üstüme gelme. Dur.
Var mı yumurta?
Var. Bir tane var. Geçen iki tane almıştım. Dur. Git. Git.
Çocuk çocuk çıkartacağız.
Bak şimdi nasıl saldıracak. Bak ben, bak ben biliyorum.
Kapat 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 kapat. Abi Lakenvelder bunu da yatırırız. Orada Lakenvelder'de olması lazım. Şurada Hint bölümünde yumurta var mıydı abi? Yok yok, şurada Hint'te yatıyor ya, Köroğlu yumurta yapıyorlar. Bunları almazsan abi yumurtayı sonra vura vura parçalıyor. Yok. Evet abi şimdi yumurta seçelim. Şu büyük tavuğa şey yatıracağım abi ya. Ee,
Aha bu büyükleri yatırak.
tamam.
Bravo ligorinleri. Ligorinleri onu o gruba yatırak. Olmazsa bir grup da şey yatırırız ya. Cüceleri yatırırız ya. Şu birinci kümes dediğim benim şu şey ligorin işte senin.
Tamam abi.
Şu. Bravo ligorin.
Beç yatırsam diyorum ya.
Ya beş makineden çıkacak ya.
Çıkacak mı?
Bu cins bunlardan yatırak abi, hiç gerek yok ya.
Tamam abi.
iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. iki daha atalım tamam.
Abi Lakenvelder yok mu?
Var ha iki tane.
Hah, onları at.
on iki, on üç işte.
Başka Lakenvelder var mı? Bir bak.
Yok. Buff'lar var.
Bu S Brakel neymiş?
Buff.
Silver Brakel de koyabilirsin abi.
Silver bırak. O zaman ne yapalım?
Yo, onu koy hepsini. Büyüğe yatıralım bunu da o zaman.
Tamam.
Büyük babaya.
on dört etti.
Bir tane daha. Bakayım ne var abi, bir dakika.
on dört. Cingo ne lan?
Baf cüce koşin.
Cingo ne?
Cingo mu?
He.
Ya bu var ya, bu beni deli ediyor şey ya. Ee, Serdar yazmış ya. Cingo neymiş ya? Ha bak buraya da şey getirmişiz.
Beş mi?
Peç yumurtası. Şu
Şimdi bak. Şöyle koyduğumuz zaman iki, dört, altı, yedi tane de cüce taşı tayfasının yumurtası var.
ee, şey mavici.
Mavilerle beraber yatırırız onu. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, işte on iki tane de ona yatırırız. on iki, on üç tane neyse.
Buraya koysak bir büyük tavuğu yatıracağız ya.
Abi yeter zaten bu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane.
on dört. Yeter mi?
Yeter abi yeter.
İyi tamam o zaman.
Rahat çevirsin hayvan.
Haydi. Ben de o zaman tavuğu alayım abi.
Yeri hazır mıydı?
Yeri hazır abi.
Yumurtaları koyayım ben.
Aha, koy koy. Gel kızım gel, bir şey yok bir şey yok, gel gel gel. Gel aslan parçası gel. Ha. He. Ha kuzum benim ha. Ha benim. O dur tamam, bir şey yok bir şey yok. Kızma, bir şey yok bir şey yok. Neredesin abi? Ha pardon. Kafam karıştı. Evet abiciğim.
Abi şey yapmadık, saman koymadık, olmaz.
Yeterli gelmez mi?
Gelmez. Dağılır yumurtalar.
Ee, işte ben sana hazır mı dedim.
Ben özür dilerim, ben unuttum. Hemen saman getiriyorum.
Getir abi şunu hemen atalım.
Hemen hemen getiriyorum abi, hemen yaparsın. Arkadaşlar demin söylemiştim. Dediğim gibi daha önce de samanı eğer böyle bir çanak şeklinde yapmazsanız tavuk yumurtaya hakim olamaz, dağılır. Bu da çıkışı zorlaştırır. Buyur abicim.
Bence bu yeterli ya. Hı hı. Biraz daha koyayım mı?
Koy koy abi koy. Göbeğe de bastıracağım. Bolca koy abi. Ben sana söyleyeceğim. Koy, devam. Çanak yapacaksın abi.
Anladım sen dedin. Bence böyle yeterli de. Şu ortadan yumuşağından alayım. Tamam. Neyse yeter.
Heh.
Hı. Şöyle.
Tamam. Şimdi yumurtalarımızı yerleştirelim abi.
Bismillah. Tamamdır.
Evet abi, sen çıkabilirsin. Şimdi arkadaşlar gurk yatırırken en kritik noktayı söyleyeceğim. Öyle içeriye hemen atayım falan demeyeceksiniz tavuğu. Şöyle bir tavuk görecek yumurtayı. Görecek. Of. Of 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 of. Yüzüme var ya bir kanat vurdu. Yumurtayı görecek. Bakacak. Tamam kızım, tamam. Hı. Tamam kızım, gel sana bir hamle yapacağım. Hop. Dur tamam tamam kızım dur. Gel kızım gel. Tamam bir şey yok, bir şey yok, gel. Gel bakayım, gel gel, nazar değdi bize. Gel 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 gel. Bir senin yumurtalarını gör bakayım gör. Hoppala. Heh. Heh.
Tamam. O kırıldı, kırıldı. Dur, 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 dur. Hemen alıyoruz onu. Abi şunu dışarıdaki tavuklara versene. Ağır tavuk ya abi. Biz buna komple mavici koyacaktık.
Hı.
Çünkü bizim bu yumurtalar ince abi. Veya beç koyacaktık.
Evet.
Tırnağa battım mı kırıyor. Ne yapalım? Öbür tavuğu mu koyalım?
Öbür tavuğu getireyim.
Bence de öbür tavuğu getir abi.
He.
Bu tüm yumurtalar kırılır arkadaşlar, bakın. Sizinle bir tecrübeyle paylaştık hemen. Hemen kırdı yumurtayı çünkü bizim bu yumurtalar, bakayım daha kırılma var mı? Bu ne ya? Tüymüş. Arkadaşlar hemen ona, ona, ona mavici yatıracağız. Çünkü ağır tavukta böyle sıkıntı işte arkadaşlar. Ya ispenç yatıracağız ya mavici yatıracağız. Kabuğu daha kalın. Kızım sen çok irisin, çok. Dur abi.
Gel bakayım bebeğim.
Hı. Dur bakalım. Tamam. Yavaş kızım, yavaş yavaş. Acele etme, yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, yatacak. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. <laughs> Kaçtı. Ben oraya yatacağım kızım. Çekmiş olduğumuz videoları arkadaşlar işte beğenin dedik. Beğenin işte. Bakalım biz de bu tavuğumuza uğraşacağız. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Abi yerinden çıktı.
Yatar o.
Yatar, bence de yatar.
Yatar, hiç uğraşmaya gerek yok.
Bir yerini yadırgadı şu anda.
Aynen.
Bir bakıyor şu anda.
Kalsın, sıkıntı yok.
Tamam.
Biz dışarı çıkar, o sakinleyince zaten kendi yatar.
Evet. Aynen öyle.
Yumurtanın üstünden aldık geldik zaten.
Görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun. Yemeyecek.